Sonunda Gölcük Milli Parkı'na ulaşabildik. Navigasyonda Google Map'teki yorumda yoldan asla gitmeyin. Haritaya Gölcük yazacaksınız. Gölcük'ten devam edeceksiniz.
Zaten gidemiyoruz.
Girişlerde ücretler bu şekilde direkt H G S çekiyorsunuz. Plakaya yazıyorlar. Direkt girdik çart diye. Zorla H G S aldırıyorlar herkese. Hmm. Evet. Nereden şimdi? Düz devam. Yani böyle de gelip geçebiliriz. Sucuk ekmek var. Gölcük Milli Parkı'na geldik. Yani Yedigöller, Abant, Gölcük sıralamasında en beğendiğim yer oldu. Çok samimi, suya çok yakınsınız her alanda. Burası da o meşhur pozların verildiği yer. Şu aşağı inelim. Öndeki tayfa çok heyecanlı fotoğraf için. Onları nasıl atlatacağız? Atlatamadık. Bak indiler. <laughs> Güzel bayağı. Oo, uçan ne ya? Parkın ilerisinde böyle bir çocuk parkı da var. Oturma yerleri. Güzel ya. Ya ağaçlar da ağaç. Çok az ağaç. Burası sapsarı olması lazım buranın. Bu evlerde konaklama da varmış ama çok kalabalık yani konaklamakta. Bu arada burada sağ tarafta mescitle tuvalet de varmış. Burada bir cami var, mescit. Güzel bir yer. Tekrar başa geldik. Bir tur attık. Bir on beş yirmi dakika sürüyor turlamak.